Firmalar. İktisat okumaya başladığımdan beri bu firmaların ne kadar adi olabilecekleri hep gözümün önündeydi. Hep. Hep bir yerlerden diyorum. Lan ben firmamı açacağım yoksa firmaların kölesi mi olacağım? Ya arada mı kalacağım ya da hiçbirine uymayacağım mı? Bunu haklı çıkaran o kadar çok şey oldu ki. Bakınız Bethesda. İşte bu hikayede bununla ilgili. Her şeyden önce benim sağlam bir bilgisayarım yok. Ben oyunları sadece Nvidia GeForce Now'dan oynayabiliyorum. Ben de isterdim güzel bir bilgisayarım olsun ama nasip değilmiş. Olan olmuş. Peki benim oyunlarla hiç geçmişim var mı? Dönüp bakalım abi. Yıl iki bin beş falan. Benim evime ilk defa bilgisayar alınıyor abi. <laughs> O zamanlar tabi internet Download Manager falan var. Dandik dandik oyunlar falan var. Ben oyun indirirken şey indiriyorum böyle. FIFA iki bin üç indiriyorum lan. <laughs> Çok eski bak. Onda offside falan da yoktu hani. Ulan ne zevkliydi o günler var ya. Ben C S'ci tayfadan değilim bu arada. Ninja Kaplumbağaların o dandik oyunu var ya. Çocukken onu oynayıp coşan tayfadanım ben. Yıllar yılı takip ediyor. Ve ben triple A oyunlarla tanışıyorum yani. Güzel oyunlarla tanışıyorum desek yeridir. Böyle daha çok bütçeli oyunlarla tanışıyorum. Heavy Rain'le tanışıyorum. Detroit Become Human'la tanışıyorum. Deus Ex'le tanışıyorum. Özellikle bu üç ismi saydım. Diğerlerini hiç saymadım. Böyle Red Dead Redemption olsun, God of War olsun, Last of Us olsun. Onlar ayrı. Ama bu oyun için Detroit Become Human, Heavy Rain ve kesinlikle ve kesinlikle Deus Ex. Kesinlikle verilmeli ya o isimler. Çünkü bu üçünün karışımını hayal edin. Keşke bir de teknolojik sorunların olmamış olanını hayal edebilseydik. İşte Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bu. Şimdi hikayeyi spoilerlı bir şekilde özetleyeceğim. Eğer spoiler yemek istemiyorum, bana teknik detayları anlat diyorsan şuraya gidebilirsin. Spoiler yemek istemiyorsan. Hikaye V'nin Pepe'nin başındaki belayla ilgilenmesiyle başlıyor. Kirk isminde Denyo'nun biri Pepe Reis'i sıkıştırıyor borcu yüzünden. Pepe'nin kardeşi de hapisten çıkmış bak. Bu Kirk'ün sözde arkasında kartel varmış. Kirk'ün yanına gidiyoruz diyoruz. Pepe'nin peşini bırak amına kudum. O da bir şartla bırakırım. Yaparsak bırakacaksın değil mi? Diyoruz. Tabi araba çal diyor. Hem de bunu. Tabi biz çalmaya çalışırken yakalanıyoruz güvenlik müvenlik. Jackie oradan aradan bir fırlıyor ama birden polisler de geliyor. Stins isimli bir komiser geliyor. Siz hayırdır abi? Atlanta'dan geldin değil mi lan? Abi bu adam bizi tanıyor. Sen nereden bizi biliyorsun ya? Diyoruz biz de. Tam o sırada Kaoru Fujioka isimli Arasaka şirketinin elemanı geliyor. Diyor bunları salın. Bunlarla mı uğraşacağız? Bunlar da bizi salıyorlar. Jackie altı ay boyunca bizde takılıyor. Kanka oluyoruz. altı ay sonra bir göreve başlıyoruz. T-Bug isimli operatör karı Sandra Dorset isimli birinden bahsediyor. Bulamıyoruz diyor. Gidin bulun onu diyor. Elemanları hallediyoruz. Kadını buluyoruz. O hale getiren iti de buluyoruz, ona söylüyoruz. Kadını yardım servisine bırakıyoruz. Tam şehre gidiyorduk ki polis Kabuki'ye giden yolları kapamış. Şehirde Çete savaşı dönüyor derken rütbeli Night City polis departmanından Mustang'ler geliyor ve elemanları indiriyor. Bunlar olurken biz de eve gidiyoruz. Aynada kendimize bakıyoruz, duş alıyoruz, uyuyoruz. Kalkıyoruz, Jackie'ye gidiyoruz ve Jackie diyor ki Dexter DeShawn isimli bir herif var var ya vi zengin olacağız zengin. Dex'e gidiyoruz. Arasaka malı yası kafa isimli cihaz var. Al gel. Dex sen kafayı mı yedin? Welcome to Afterlife V. Evelyn Park'a da uğramayı unutma ha. Diyor ve biz de gidiyoruz tabi. Karı diyor ki Dexter'ı sat, bana çalış. fifty fifty paylaşalım. Bu bana bayağı cazip geliyor. Ama diyorum halletmem gereken şeyler var. Evelyn diyor dur, çok önemli bir şey var. Yorinobu Arasaka'nın, yani namı değer Saburo Arasaka'nın tek oğlu ve o imparatorluğun da varisi olan adamın elinde değerli bir şeyler var. Saklı tutuyor. Bu noktada Judy ile tanışıyoruz. Ve iş o kadar güzelleşiyor ki. Çünkü V ona aşık oluyor. Vuruluyor. Vuruluyor. Ama belli de etmiyor. Judy onu cihaza bağlıyor. Braindance isimli bir cihaz. Yorinobu'nun evine gidiyoruz. Evelyn'in anısıyla. Anılar üç D bir şekilde oynatılabiliyor, dinletilebiliyor, geri sarılabiliyor. Her bir bok yapılabiliyor ya bu anılarla. İstersen değiştirebiliyorsun da başka şeyleri. Tabi biz de malum şeyi buluyoruz. Evelyn diyor gel benimle çalış. Bizim olsun fifty fifty paylaşalım. Tabi biz de yası kafayı bulduktan sonra ki orada Militech şirket ajanı Corpo Stat tarafından dolandırılıyoruz. O da ayrı bir mevzu tabi ama Dex diyor yüzde otuz beş verem. Size sorarım agalar. yüzde otuz beş mi? yüzde elli mi? Tabii ki V'nin cevabı da belli. Bir de Judy var kenarda değil mi? V'nin tercihi belli. Dex'e çaktırmamak lazım. Dex'e onun safında olduğumuza inandırsak da sorulması gereken soruları da soruyoruz. Bir şirket elemanı gibi olacaksın, öldürmeyeceksin. Bu kadar basit. Bu aralar çok isteklisin bakıyorum. Neden olmayayım ki V? Fazlası zarar. Neyin? Vahşi arzuların vahşi sonuçları olur. Jackie. Harbiden de öyle olur ama değil mi? Vesat göndermesiyle Jackie ile gidip malı buluyoruz. Tam çıkacağız. Yorinobu geliyormuş. Hemen duvarın arkasına saklanmak zorunda kaldık. Yorinobu geldi ve ondan sonra Arasaka'nın sahibi Saburo Arasaka gelmez mi? Oğlunun ne boklar yediğini sorgulamaya gelmiş meğer. Tam önümüzde duruyor. Korkudan altımıza ediyoruz lan bu arada. Saburo Arasaka diyor oğlum ne bok yedin? Ne bok yemişim baba? Sen biliyorsun ne bok yedin oğlum. Sen hiç rahat verdin mi? Bir kere çare bıraktın ama. Anan görseydi. Göremeyecek baba. Göremeyecek. Bir yaraydık. Tabii biz buna tanık olurken babamı öldürdüler lan alarm verin dedi şerefsiz. Bizim göt daha da tutuştu. T-Bak arka camdan kaçın diyor. O kapıyı açarken o da yarrağı yiyor. Biz giderken elimizdeki her şeyi kaybediyoruz. Dayan dayan Jackie, kurtulacaksın. Hayır Chica. Sen kurtulacaksın. Jackie yapma. Al bu çipi. Ah. Jackie.
Ve tam bir dakikalığına V için hayat durdu, durdu. Oyun burada dedi ki selamun aleyküm. Prolog bitti. Nasılsın? Ben de diyorum. E, iyi abi yani sağ ol. Yedik bir şeyler abi. Fragmanda yemesek daha güzel olurdu abi. Diyorum. V'nin içi gitti. Delamain soruyor. Jack'i nereye defnedelim? V konuşamıyor, öyle kala kalıyor böyle biraz. En iyi arkadaşı gözünün önünde bok yoluna gitti. Ailesinin yanında gömülmek isterdi. Dexter dışarı bizi bekliyormuş. Yanına öyle bir gidiyor ki V. Lan, lan senin yüzünden, senin yüzünden. Acını anlıyorum V. Mal nerede? Mal falan yok, kurtaramadık. Şişkoya mal falan verir miyim ben? Gitsen bir yüzünü falan yıka, kan var. Düşünürük. Aynaya vuruyorum amına koyayım. Hıncımı bir şeylerden çıkarmam lazım. Mahvoldu V, mahvoldu. Tabi oradan geri çıkınca şerefsiz böyle bir şey yapacağı belliydi zaten. Ne oluyor Dexter? Ne olacağını sandın V? Hem malı getirmedin hem de koskoca imparatorluğu yaktınız. Malları da sikeyim, Jack'i de öldürecek, öldü. Sen de öleceksin zaten. Öldük mü? Ne oldu? En azından Jack'inin yanına gideceğim. Ne? Ölmedim mi? Ne oluyor lan? Bu adam da kim? Neden ben başka birinin içindeyim? Johnny Silverhand mi? E dallamanın teki bu. Bu adam neden böyle yapıyor? Resmen teröristlik bu yaptı. Bu adamın Arasaka ile alıp veremediği ne? Ama Adam Smasher onu indiriyor. Saburo Arasaka bizzat görmek istiyor. John hiç konuşmuyor. Yavaş yavaş ölüyor. O da benim gibi ölüyor. İkimiz de ölüyoruz. Peki şimdi ne olacak? Onunla aynı yerde miyiz? Kimsin sen? Asıl sen kimsin? Bir gözlerini hurda mezarlığında açıyor. Bizi hurda mezarlığına atmışlar. Tırmanıyor, tırmanıyor. Dexter dışan bitmiş halde onu götürüyor. Saburo'nun bitiricisine, Takemura'ya. Adam Dexter'ı vuruyor. Bizim içimizden bir parça rahatlıyor. Nasıl hayattayız? Çip yüzünden mi bilmiyoruz. Yorinobu bu adamı öldürmek için adam yolluyor. Biz de onu kurtarıyoruz. Victor'un yanına da gidiyoruz. Bize bir anlatsın olay ne? Diyoruz. Vic ne oldu? V, öleceksin. Ne? Neden Vic? Öyle. Neden ki? Çip yüzünden. Johnny Silverhand'in benliği var içinde. Bir haftalık ömrün var. Misty bize hap veriyor. Johnny'yi görüyoruz. İlk başta bizi öldürmeye çalışıyor. Sonra vazgeçiyor. Bizim tarafımızda olacağını söylüyor. Takemura'nın yanına gidiyoruz diyor. Evelyn'i bul. İşte burada diyorum ki Judy'ye gitmem lazım. Gidiyorum. Judy bana çok kızgın. Evelyn kim bilir nerede? Ne yaptınız bak gördün mü? Ben bir şey yapmadım. Neye bulaştığımı bilmiyordum bile Judy. Judy Evelyn'in olabileceği yeri söylüyor. Gidiyorum, yavru yetiştirme hanesiymiş. Sormayın, gerçekten de öyle. İnsanların çocukken seks kölesi olmak için yetiştirdikleri yerden bahsediyorum bu arada. Gidiyorum. Karıyla konuşuyorum. Karı bana git Tom'a diyor. Tom'a gidiyorum, onunla konuşuyorum. Pandik diye bir adamın ismini veriyor. Pandik abi. Sormayın, Pandik yani. Gidiyoruz abi Judy ile birlikte. Evelyn'e ne yaptınız? Söyle. Söylesene lan. Ah ah. Ne yapıyorsun be? Ay tamam şuraya git.
Bulacağız Judy, bulacağız onu. Ki buluyoruz da. Evelin'e tecavüz edip kenara atmışlar. Judy'nin içi gidiyor içi. Mahvoluyor. Onu orada yalnız bırakıyoruz. Bir daha sigara versene. Şerefsizim, sigarasızlıktan öleceğim ya. Biz de veriyoruz. Johnny ile aramız gitgide iyi hal almaya başlıyor. Bizi öldüren adam olmaktansa bize yardım eden adam oluyor. Çünkü o da kurtulmak istiyor. Bir süre geçiyor ve Judy'ye yardım ediyorum. Ama kötü sonuçlanıyor. Judy diyor ki biraz sindirmem lazım bir. Öldürdün onu. Yani bir süre geçtikten sonra çağırıyor. Bu arada ara içinde yani ben ona yardım edene kadar o kadar çok kaynaşıyoruz ki. O beni çağırdığında yanına gidiyorum. Dalış için çağırmış beni. Kendi de hazırlanmış var ya. Kasa ne sağlam gözüküyor. Ondan sonra beraber dalış yapıyoruz. Bana kendini anlatıyor. Hikayesini anlatıyor. Hiç anlatmadığı kadar derinlere iniyor. Küçükken yaşadığı zorluklardan bahsediyor. Burasının onun evi olduğunu. Her şeyi anlatıyor, her şeyi. Bana diyor ki beni tanı, ben de seni. Olur Judy, ben de seni, ben de seni. Ve malumun ilanı Judy ile oluyoruz. Artık sevgiliyiz. Bitirilmesi gereken bir iş de var. Bitmesi lazım bu işin. Benim bu çipten, Johnny'nin o çipten kurtulması lazım. Arasaka'ların intikamı bizi çipten ayıran şey olacak. Takemura ile her şeyi ayarlıyoruz. Johnny mızmızlanıyor. Bunlara güvenilmez V. Arasaka'nın içinden çıkan hiçbir şeye güvenme. Bunlar var ya adamı düz yatırıp sikerler. Şansın varken bunlara hiç bulaşma. Bizi kim kurtaracak Johnny o zaman? Biz olduk yani. Olduk. Ama olmamıştık. Tek istediğim kendimi kurtarmaktı. Johnny beni bir yere götürüyor. Bunu görüyor musun V? Bu benim için ölen bir adamındı. Şunu bil ki biz onunla sırt sırtaydık. Artık seninle de öyleyim. Ben senin için ölürüm, sen benim için ölürsün. Tek istediğim bir şey var. Adam Smasher ölsün ama Rogue bunu görsün. Tamam mı? Tamam. Judy ile vedalaşmanın vaktiydi. Johnny'nin de kanı ısınmıştı ona. Ben belki ölebilirim ama hayatta kalabilirim de. Sakın ölme V. Benimle olacaksın. Başka kimseyle değil, hayatta kalacaksın, tamam mı? Söz veriyorum Judy. Söz veriyorum. Söz vermemeliydin V. Hiç söz vermemeliydin. Elveda. Artık Johnny yok. Artık kimse yok. Ben ve hedefim kaldı. Karıya ulaşıyoruz. Takemura bunu bayıltıyor. Gerçeği anlatıyoruz. Ondan sonra o bizi toplantıya çağırıyor. Delegelere anlatıyoruz. Saburo Arasaka gelene kadar inanmıyorlar. Sonra baskın yiyoruz. Ateş altından kurtulduktan sonra Adam Smasher'ı öldürüyoruz. Ama ne Johnny var ne Rogue var. Sadece kendimi düşünüyorum. Johnny'yi bağdan kopardım. Bakın Yorinobu bana ne diyor? Şiddetle başlayan azlar, şiddetle son bulurlar. Yeah, Westworld göndermesi. Aldık. Sonra kardeşi geliyor, bununla ilgileniyor. Biz çipi çıkarmaya gidiyoruz ve Ve Johnny ile hesaplaşmanın vakti. Smasher'ı öldürdün ama Rock görmedi. Hani biz? Nerede biz? Beni kandırdın V. Hani sırt sırtaydık. Beni kandırdın, bana ihanet ettin. Ben sana ihanet etmedim. Tek istediğim hayatta kalmaktı. Ve bunun da kesin olmasını istedim. Bye bye Johnny. Ve kurtulduk mu? Ne oluyor? Testler oluyor. Sürekli testler oluyor. Testler olmaya devam ediyor. Yeter artık, yeter, istemiyorum. Ortalığı dağıttım. Evet dağıttım. Gitmek istiyorum. Ya kalır yaşarsın ya da altı ay ömrün kalır. Dünyaya gidersin. Okey mi? Arasaka'nın malı olacağıma altı ay ömrüm kalsın. Sal beni. Peki öyle olsun. Git bakalım. Kurtulduk mu? Gidiyor muyuz? Dünyayı görüyoruz. Gidiyor muyuz? Judy bizi terk etti. altı ay ömrüm kaldığını duyunca, daha doğrusu dünyaya gittim mi gidemedim mi ben emin değilim bu işten. Çünkü sadece sesli mesajlar falan geliyor. Yani dünyaya gidip gidemediğimizi bilmiyoruz. Bence büyük ihtimalle gidemedik. Çünkü yani Judy bizle zaman geçirirdi. Geçirirdi yani. Gidemedim büyük ihtimalle. Sadece dünyayı uzaktan seyrettik öyle. Yani hikaye bitti. Ne Jackie kaldı, ne Johnny kaldı, ne Judy kaldı. Sadece V kaldı. Sadece V. Hikaye beni tatmin etti mi? Bir noktada evet. Ama böyle bir son almayı hiç istemezdim. Ben Johnny'ye ihanet etmek istemezdim. Judy de yaşamak ister. O beni terk edip gitsin istemezdim. Ya bir lezbiyen açtık. Ya hani olsun istedim yani. Her yolu denedik ama sanırım pek dikkat etmeden denedim. Cezasını da çektik. Şimdi gelelim oyunun teknik kısmında nasıl olduğuna. Belki de oyunun dibe gömüleceği yer burası işte. Çünkü Z bıçaklarından tut, katanadan tut, ondan sonra yakın dövüşünden tut, hiçbir şekilde zevk vermiyor. Ama hani çok yüksek vuruyor bak, o katanadır. Z bıçakları özellikle kritik atıyor lan, bin vuruyor oğlum. Ya Z bıçakları baya güçlü. Katana baya güçlü. dört yüz vuruyor, altı yüz vuruyor lan. Ama silaha geçiyorsun abi. Silah sana en fazla ne kadar vuruyor biliyor musun? dört yüz, altı yüz. Kritik vurma ihtimalin bile olsa en fazla yedi yüz sekiz yüz zorluyorsun yani. Bak bu yüzden bu yakın dövüş silahları gerçekten çok önemli. Ama yumruk falan, sen kavga kısmını, dur kavga kısmını demişken orayı açalım abi. Sen e, level aldıkça kendini geliştiriyorsun. Ve her bir ağacını da, yani skill ağacında da yirmi tane verebileceğin şeyler oluyor. yirmi tane verebileceğin şeyler yanlış oldu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. yirmi, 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 yirmi. Tam beş tane şey skill ağacımız var. Bu skill ağaçları kimisi iki, kimisi üç dalda kendini böyle sınıflamış. Sen kendini geliştir diye bunları koymuşlar. Ama çoğu da istediğimden gelişme falan değildi. Bak bunu da üstünü çize çize söyleyeyim. Tamam, R P G hissini, bu şey hissini alabiliyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz lan. Bak kendini geliştiriyorsun. Ama bu bir R P G oyunu değil lan.
Değil oğlum. Sen V'yi oynuyorsun. Sen oluşturduğun bir şeyi oynamıyorsun ki. Sen V'yi oynuyorsun burada. Bu skill ağacında en çok sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Siz mesela kesici silahlarla oynayın. Kesici silahlarla oynadığın için oyunun sana bonus vermesi. Yani level almayı beklemiyorsun bir noktada. Bir noktada kendin sana skill ağacı için puan atıyor oyun. Level aldıkça hani. Mesela kesici aleti alıyorsun, kesiyorsun, kesiyorsun, kesici alet için levelin artıyor, sana skill puanı atıyor. Neyde kullanırsan kullan diyor. Bak bu, bu şey çok iyiydi. Bu kesinlikle R P G'yi derinden hissettiren bir şey bu. Gelişme açısından yani anlıyor musun? Silahlı vuruşlar gerçekten de çok güçlüler bu arada. Gerçek hissettirmiyorlar bazen. Tamam bak bu konuya bir şey demem. Hele ki ben daha oyunun başında adamın yanına gidiyorum amına koyayım. Tabancayı çıkarıyorum adamın kafasına böyle dibinden vuruyorum. Ölmüyor lan, ikinci vuruş istedi ya. Oğlum bu gizliliği ne kadar öldürüyor biliyor musun sen? Adamın arkasına gidip ona F atıp ondan sonra tekrardan F veya R atıp ya bayıltıp ya öldüreceğim mi? Bu mu gizlilik? Ben susturucuyla gidip adam öldürmek de istiyorum. Hani sen, hani sen şimdi şey diyeceksin. O zaman susturucu hasarını arttır. Tabancanın hasarını arttır. Lan arttırdım. İleride arttırdım. Yine bir şey değişmedi ki. Kasklı düşmanları indiremiyorsun. Yok öyle bir şey. Çok güçlüler yani. Bir, bir nevi orada bir sıkıntı var. Oyunun kendi kendine böyle hezimet yarattığı bir nokta var. Çok kötü bu nokta işte. Şimdi bu noktayı geçersek. Bir, açık dünyaya gidin abi. Gerçekten bu kadar hayatsız hissettiğim hiçbir oyun yok. Lan bu kadar hayatsız olur mu ya? Ben adamların önünde duruyorum. Beni seyrediyorlar ya. Ulan adamın kapısını açıp aşağı atıyorum. Ne bir karşılık veriyor ne de bir bir şey yapıyor ya. Ben arabaya alıp gidiyorum. Ulan polis de peşimizden gelmese. Ha bak bak polise geldik. Polis de peşimizden gelmesi diyorum ya. Ulan amına koyayım. Bak polis seni bir süreden sonra bırakıyor. Ama bırakmazsa ananı sikiyor ya. Ben böyle bir polis görmedim lan. Ne bir seni tutuklamak istiyor ne de bir bir şey yapmak istiyor. Lan R P G oyunuydu hani bu. Polis beni tutuklasın ben gideyim. Bir polis departmanı göreyim, bir şeyler imzalayayım. Ben, ben şu yüzden böyle arkadaşlar ben yani kötü bir amacım yoktu falan diyeyim. Yok, polis seni öldürmeye geliyor lan. Öldürmeye geliyor oğlum. Ben R P G oyunundan ne arıyorsam bu oyunda bulamadım lan. Bulamadım. Yani of ya. Ya yedi yıldır beklediğim oyun böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı yani. Yok. Ama oyundan sadece ana hikayesinden zevk almak bana yetiyor mu? Yetmiyor. Puanını çok düşüreceğim bu yüzden. Ya R P G oyunu deyince sen gerçekten rol yaptığını görmek istiyorsun ya. Bir karaktere bağlı kalmak istemiyorsun ki. Bu böyle bir şey yok. R P G bu değil. Witcher'da bir R P G değil. Değil abi, bak bunu anlayın. Değil abi ya. Sen sadece Geralt'ı yönetiyorsun amına koyayım. Başka bir şey yapıyor musun oyunda? He? Geralt'ın kişiliğini sen belirleyebiliyor musun? Var mı öyle bir şey? Ben mi kaçırıyorum hani? Yok. C D Projekt Red'in bunların R P G olmadığını artık öğrenmesi lazım. Bu bir R P G falan değil. Böyle Yani sen sadece replik seçerek R P G yapamazsın C D Projekt Red. Kafanı bir kumdan kaldır lan. Yok öyle bir şey oğlum. Oyunun en çok sevdiğim kısmına geleyim abi. Siz hikayeye girdiğiniz zaman veya yan göreve girdiğiniz zaman N P C'ler resmen canlanıyor. Bakın abi bak, çok ilginç bir konudur bu. N P C'ler sadece görev yaparken canlılar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? yedi yıl boyunca biz sadece ana göreve ve yan göreve çalıştık. A- açık dünyada seninle konuşurlar, konuşmazlar. Eh, çok da sikimizde demekten ne farkı var bunun? Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Çok sinirliyim lan bu oyuna karşı aslında. Ben çok sevdim bu oyunu ama bir yandan da öldüresim geliyor bunu yapanı. Anlıyor musun? Hani bu, bu değil lan. Bak bunu yapacaksan da açık dünyanın canlı olmak zorunda, anlıyor musun? Ben o dünyada yaşadığımı hissetmezsem ve görevi yaparken çok çok mutlu olurum. Bu Takemura görevleri ağzıma sıçtı, ağzıma lan. Ben ne, ne küfürler ettim lan o görevleri yaparken, biliyor musun? Ya hikayeyi çok sevdim, tamam güzel ama ben, ben o Takemura görevlerini yaparken defalarca ölmeyi hak ediyor muyum lan? Defalarca sikik bir şeyi geçemediğim için, bu ölümcül patlama tuzağını geçemediğim için on beş kere öldüm lan. on beş lan. Az değil bak, on beş oğlum. Ben çok ya çok sinirliyim aslında bu oyuna karşı. Bakma ben sevdim bir kenara at, sevmeyi kenara at ya. Yok ya. Ulan bu oyun gözümde onsa çok fazla düşürüyor ya. Vallahi bak ha. Ben hikaye seven adamım oğlum. Ben teknik kısımları böyle aşırı derecede güzel olmasa da severim oyunları ki. Detroit Become Human'da tuşa basıyorsun lan. Salak mısınız oğlum? Heavy Rain'de tuşa basıyorsun. Unutmayın bak bunları. Allah Allah ya. Ya tuşa basıyorsun derken hani X'e falan basıyorsun hani. Sadece bir şeylere sinematiği izliyorsun. Siz bunu unutmayın bak. Bu oyun da bunun gibi biraz yani. Sadece oynattırıyor kenarda da seni yani. Onu da söyleyeyim. Bu oyunun yaptığı en güzel şey ne biliyor musunuz? Bu oyunun yaptığı en güzel şey ne biliyor musunuz? Hiçbir şekilde sen sinematikte olduğunu hissedemiyorsun ama aslında neredeyse hep sinematiktesin, biliyor musun? Hani üste ve aşağıya şey koymuyor ya oyun. Sürekli F P S'te oynamanın büyük ihtimalle sebebi de olur. Duyguları sana hissettirebilmek, artı senin sinematikte olduğunu hissetmemen. Bak bunu çok güzel yapmışlar. Sen karakterin her duygusunu alıyorsun lan. Hem kendi karakterinin hem de hikayedeki sana duygusal olan karakterlerin. Her duygusunu alabiliyorsun. Bu oyunun en güzel kısmıydı ha. En güzel kısmı bu. Ama bu teknik detaylar olsun falan filan.
Evet abicim. Game of the Year mı bu oyun? Şu an diyorum ki bak üzülerek diyorum. Değil ama en iyi hikayeli oyun bu. Bu yılın ama. Bu yılın en iyi hikayeli oyunu bu. Last of Us falan değil. Bu yıl çıksaydı erkenden Last of Us anasının avradına gitsin. Bu oyun alırdı. Bu oyun alırdı onu. Onu da söyleyeyim. Şimdi geriye kaldı oyuna puan vermek. <laughs> Bakın teknik hatalar olmasaydı, oyun düzgün bir açık dünyaya sahip olsaydı oyuna vereceğim puan dokuz virgül sekiz falan olabilirdi. O sıfır nokta ikiyi de bazı şeylerden kırıyorum, onu söylemeyeceğim. Ama şimdi bu haliyle bug'larla falan ulan en fazla ben bu oyuna sekiz virgül dokuz veririm. Çok da iyi değil, çok da kötü de değil. Ama iyi. İyi yani. Ya PlayStation dört versiyonuna gider dört veririm mesela. Xbox versiyonuna gider beş veririm. O, yani o versiyonlarını da gördük yani. Ben kimsenin hakkını yemem. Bu firma artık kendini toparlaması lazım. Yazışmalarını falan gördünüz mü bu adamların? Çok kötü oğlum, çok kötü yani. Ne hale gelmişler bir gidin bakın yani. Enis Kirazoğlu atmış. Ben de Doskayoğlu gibi inceleyeyim dedim de. Ya ben onun gibi detaya falan inmiyorum ama. Gördünüz yani, benim de inceleme tarzım bu. Ben böyle seviyorum yani. Neyse abi. Bir oyun ya. Bundan sonra sevdiğim bir oyun olursa inceleyeceğim. Sevmediğim bir oyun olursa, beni delirtirse, bitirirsem onu da inceleyeceğim. GeForce Now'la. GeForce Now'dan başka şansım yok benim. Hadi kendinize iyi bakın.
We had to pay the price. Knew what life was missing. Your little flame that consumed my hate.